Ağustos 2025 burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Ağustos ayı boyunca kendinizi ifade etmek ve iletişim kurmak konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise, eğer ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki anlaşmazlıkları çözmek için iletişim kurmanız önemli olacak. Eğer bekar iseniz, karşı cinsle iletişiminizde kendinizi biraz geri çekebilirsiniz, ancak bu ay sonunda güçlü bir bağ kurma fırsatı elde edebilirsiniz. Ayrıca bu ay, iş hayatınızda da kendinizi ifade etmeniz gerekebilir. Belki de bir projeyi sunmanız veya bir sunum yapmanız gerekebilir. Bu fırsatı iyi değerlendirin ve kendinize olan güveninizi arttırın. Sevgili Boğa burçları. Ağustos ayının ilk günlerinde iş, eğitim hayatınızla ilgili zorluklar sizi karşılayabilir. Ayın ikinci haftasının sonuna kadar bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışacaksınız. Ayın ikinci yarısında ise hedeflerinize ulaşmanın verdiği huzur sizde pozitif bir hava yaratacak. Bu günlerde yapacağınız her iş inanılmaz derecede heyecan verici olabilir. Ayın son günlerinde dış görünüşünüze daha fazla önem verebilirsiniz. Bu değişikliklerle çevrenizde daha fazla dikkat çekici olacaksınız. Aşk hayatınızın çok renkli olacağından emin olabilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları. Ağustos ayında sevdiklerinizle daha çok vakit geçirebileceksiniz. Ayın ilk yarısında daha önce keşfetmediğiniz yeni yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Bunun sonucunda yeni hobiler edinebilir ve hatta yeni dostlara sahip olabilirsiniz. Ayın ikinci yarısı özellikle aşk hayatınızı ilgilendiren önemli olaylara gebe olacak. Yeni başlangıçlar yapmak için mükemmel fırsatlar önünüze gelebilir. Bazı konularda temiz sayfa açmak isterseniz Ağustos ayının ikinci yarısı bu şansı size sunacak. Kendinizi yenilenmiş ve rahat hissedebilirsiniz bu ayın sonunda. Sevgili Yengeç Burçları. Ağustos ayında bazen küçük hayal kırıklıkları bazense büyük mutluluklar yaşamaya hazır olmalısınız. Ayın ilk yarısı iş, eğitim hayatınızı ilgilendiren konularda yoğun bir efor harcamanız gerekebilir. Bu dönemde ruh haliniz ara ara düşebilir ve umutsuzluğa kapılabilirsiniz. Ayın ilk yarısı geçtikten sonra büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Aşk hayatınız ise istediğiniz yola girecek. Yalnız olanlar, karşı cinsten birden fazla kişinin ilgisini çekip sevgili olma teklifleri alabilirsiniz. İlişkisi devam edenler, partnerinizin size yapacağı bir sürpriz keyfinizi yerine getirecek.
Sevgili Aslan burçları, Ağustos ayında özel hayatınızda geçmişte yaşadığınız olumsuzlukların etkisinden kurtulacaksınız. İlişkisi devam edenlerin partnerleri ile yapacağı güç birliği yaşamlarının her safhasına olumlu olarak yansıyacak. Beklediğiniz gelişmeler istediğiniz kadar hızlı olmadığı için sabırsızlık hissedebilirsiniz. Ayın ikinci yarısında yaşam enerjinizin yükseldiği bir döneme gireceksiniz ve bazı planlarınızı gerçekleştirmek için gerekli çalışmalara başlayacaksınız. Genel anlamda pozitif bir ruh haline büründükçe aşk hayatınızda da doğru kararları vermeye başlayacaksınız. Sevgili Başak Burçları, Ağustos ayında finansal konularda ve aşk hayatınızla ilgili durumlarda geleceğe yönelik değerlendirmeler içinde olabilirsiniz. Ayın ortalarına doğru olan günlerin birinde aşk hayatınızda ciddi bir hareketlenme başlayabilir. Bu dönemden sonraki günlerde yeni başlangıçlar için adım atmaya hazır hale geleceksiniz. Ayın son günlerinde iş, eğitim hayatınızda önemli gelişmeler yaşanabilir. Aile içi ilişkileriniz Ağustos ayı boyunca son derece kuvvetli olacak. Bazı konularda ortak kararlar alacaksınız. Ayın sonuna geldiğinizde bazı önemli kararları vermiş ve rahatlamış olacaksınız. Sevgili Terazi burçları, Ağustos ayının ilk yarısında kendinize yeterince vakit ayırabileceksiniz. Bu zaman zarfında uzunca bir süredir bitirmeyi planladığınız bazı işlerinizi başarıyla sonuçlandırabilirsiniz. Bu ay ilişkilerde gizli kalan konular, arka plan durumları, samimiyet sorgulanması gibi durumlar gündemde olabilir. O ay aynı zamanda fazla umursayan bir kişiliğe bürünebilirsiniz. Ayın ikinci yarısında şans ve fırsat kesinlikle sizden yana olacak. Aşk hayatınızın da hareketleneceği zamanlar bu döneme denk gelecek. Sevgili Akrep burçları, Ağustos ayında aşk hayatınızda şansınız oldukça yüksek olacak. Yalnız olanların yeni bir ilişkiye başlamaları Ağustos ayı içinde mümkün olacak. İlişkisi devam edenler ise partnerlerinin kazanacağı bir başarıyı birlikte kutlayacaklar. Ayın ortasından sonra bazı seyahatler ve gezi planları ana gündeminizi oluşturabilir. Bunların sonucunda yorgunluğunuzu atacak ve bazı konularda temiz sayfalar açmayı başaracaksınız. Ayın son günlerinde uzun süredir görüşmediğiniz eski dostlarınız size ulaşabilir ve büyük bir buluşma ayarlayabilirsiniz.
Sevgili yay burçları. Ağustos ayında aile ve ev yaşamı konularına daha fazla odaklanabilirsiniz. İlişkilerde daha duyarlı ve anlayışlı olmanız gerekebilir. Kendinize zaman ayırmak ve ruhsal olarak kendinizi yenilemek için fırsatlar olabilir. Ayrıca, sağlık ve zindelik konuları da öncelikleriniz arasında yer alabilir. Egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve stresi azaltmak için çalışmalısınız. Yalnız iseniz tutkulu bir aşk ilişkisine dalmaya hazır olun. İlişkiniz devam ediyor ise ilişkiniz bu ay çok daha renkli bir hale bürünecek. Sevgili Oğlak burçları. Ağustos ayının başında değer görme, sevilme isteğiniz artabilir. Kıskançlık ve kontrol dürtünüz güçlenebilir. Eğitim hayatınızda bazı işlerinizde ve adımlarınızda tıkanıkların olabileceğini göz önünde bulundurmalısınız. Duygusal olarak karışık bir psikolojide olabilirsiniz. Geçmişteki yaşananlar, çözülemeyen konular enerjinizi düşürebilir. Sağlık sorununuz varsa da tedbiri elden bırakmayın. Ay ortasında ise enerjiniz artıyor. Önünüzdeki engelleri tek tek aşıyor olacaksınız. Ayın sonunda genellikle olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Dış görünümünüzde de bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Sevgili Kova burçları. Ağustos ayında iş eğitim hayatınızda kariyerinize yön vermek için yeni planlar yapabilirsiniz. Ayrıca, iş okul arkadaşlarınızla iyi bir ekip oluşturarak başarınızı artırabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise, partnerinizle daha fazla zaman geçirerek duygusal olarak daha yakınlaşabilirsiniz. Ayrıca, ilişkinizi sağlıklı tutmak için açık ve dürüst olmanız önemlidir. Yalnız iseniz, yeni bir aşkın ayak seslerini duymaya başlayabilirsiniz. Sosyal hayatınızda ise, arkadaşlarınızla keyifli aktiviteler yapabilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Sevgili balık burçları. Ağustos ayının ilk günlerinde kalabalık ortamlara dahil olabilir ve birçok yeni kişiyle tanışabilirsiniz. Bu yeni tanışacağınız kişilerden birçok şey öğrenebilir ve bu bilgileri hayatınızda uygulamaya başlayabilirsiniz. Bir süredir kafanızda yer etmiş bir kararsızlık ayın ortasından itibaren artık netleşecek. Bu konu ile ilgili de önemli adımlar atmaya başlayacaksınız. O atacağınız adımlarla rahatlamaya başlayacak ve doğru karar verdiğinizi anlayacaksınız. Ağustos ayında sevdiklerinizle aranızdaki fikir ayrılıklarını yeniden masaya yatırabilir, sorunları kolayca çözümleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.